Rinoplasti hangi durumlarda yapılır? Ameliyatla neler düzeltilebilir, neler düzeltilemez?
Rinoplasti ihtiyacı olan hastalarımızı öncelikle bir değerlendirmek gerekiyor. Bu hastalarımızda genellikle iki türlü problemimiz oluyor. Birincisi nefes alıp vermeyle, yani fonksiyonel açıdan problemler oluyor. Diğeri de estetik problemleri oluyor. Nefes alıp vermeyle ilgili problemleri muayene sonrasında neler düzeltilebilir, neler düzeltilemez veya tekrar eden şeyler var mı? Onlar ayrıntılı bir şekilde muayene esnasında hastalarımıza anlatmaktayız ve bunların tedavi yöntemlerini hastalarımıza söylüyoruz. Genellikle burun içerisindeki nefes alıp verme ile ilgili problemler genellikle düzeltilebiliyor. Fakat bazı problemler, özellikle et büyümesi gibi problemler var. Bunlar genelde tekrar eden durumlar olabiliyor. O yüzden bunları da yine hastalarımıza ayrıntılı olarak anlatıyoruz. Bunun haricinde estetik problemler, özellikle burun üzerinde kemik çıkıntısının olması, burun kanatlarının büyük ya da küçük olması, burun ucunun sarkık olması, burun kemiklerinin geniş olması gibi durumlarla genelde başvuruyor hastalarımız. Bunlar cerrahi olarak düzeltilebilen durumlar oluyor. Fakat bunun haricinde bazı durumlar var ki bunları düzeltmek çok cerrahi olarak düzeltmek çok mümkün olmayabiliyor. Bunlar nelerdir? Birincisi yüz gelişimimize bağlı olarak burnumuzun birazcık sağa ya da sola olması durumu. Bu yüz gelişimiyle alakalı oluyor. Genellikle burnumuzun orta noktası çok hafif sağda ya da solda oluyor. Bu anne karnındaki gelişim aşamasında olan bir şey. Yüzümüz gelişirken iki taraflı ortaya doğru birleşen bir yapı şeklinde gelişiyor. Buna bağlı olarak da orta noktamız hafif sağda ya da solda olabiliyor. Bu yüzün yapısıyla alakalı bir şey. Eğer yüz yapısına bağlı olan bir e, burun eğriliği varsa bu ne yazık ki düzeltilebilen bir şey değil. Fakat burun kemiklerine bağlı olan bir eğrilik varsa bu düzeltilebilen durumlar arasındadır. Bunun haricinde yine burun ucunun e, derisinin kalın olan hasta grubumuz var. İşte yağ bezlerinin fazlalığı, akneik yapılı olan hastalarımız oluyor. Cildi çok kalın oluyor. Bu hastalarımızda ne yazık ki burun cildini ameliyatla küçültmek, inceltmek çok mümkün olan bir durum değildir. O yüzden cilt kalınlığı olan hastalarımıza genellikle bunun cerrahi olarak küçültülemeyeceğini anlatıyoruz. O tarz durumlarda da dermatolojiden yardım istiyoruz.
Hocam, Fatih Hocam, topu size attım. Fatih Hocam bir plastik cerrah, siz dermatologsunuz. Dermatolojik olarak deri kalınlığı, burun inceltme yapılabilir mi?
Eğer hasta çok akneli bir cilde sahip, eğer yağ bezleri fazla çalışıyor, cildi kalın, burun ucu genişse böyle hastalarda cerrahi sonrası genellikle steroid enjeksiyonları veya daha güvenli olarak sistemik izotretinoin kullanımı belli süre boyunca kullanıldığında burun derisinde incelme sağlayabiliyoruz. Öncelikle yara iyileşmesini, toparlanmasını bekleyip minimum üç ila altı ay arasında gibi bir e, sistemik izotretinoin kullanımıyla sebase bez Aktivitesi azaltılarak deride incelme sağlanabiliyor. Yine zamanla ameliyat komplikasyonlarına bağlı gelişen burun ucundaki eğrilmeler, çökmeler gibi durumlarda da dolgu enjeksiyonlarıyla hastayı ikinci kez bir cerrahiye göndermeden burnun profil görünümünden hafif ucunun kaldırılması, kemik eğriliklerinin dolgularla hafif düzeltilmesi yine operasyonlardan sonra uygulayabildiğimiz dermatolojik uygulamalar arasında yer almakta.
Peki bu uygulamayı ameliyat öncesi mi sonrası mı?
Ameliyat sonrasına tercih ediyoruz. Ortalama üç ila altı ay, eğer çok akneli bir hasta ise dokuz ay, bazen bir yıl süren düşük doz Roaccutane, halk arasında çok bilinen ismiyle izotretinoin kullanımları burun derisinde incelme sağlayabiliyor.
Sanki öncesinde yapsak daha uygun olur mu?
Genelde bilimsel yayınlar hep sonrasında kullanmak yönünde.
Peki. <chuckles>